Selamlar dostlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars'a yopmail hesapları vereceğim. 5 adet, 5'inde de efsanevi karakterler var. Mükemmel bir video olacak. Bir kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, birinci yopmailimiz hemen şurada çıktı. Arkadaşlar, bu hesapta destansı ve gizemliler var. Bir tane de efsanesi var. Sandy veya Spike'dı, tam hatırlamıyorum. Onu da buraya koyarım. İkinci yopmailimize geçelim. Arkadaşlar, ikinci yopmail hesabımızda bir tane Crow var. Son seviye aksesuar ve yıldız gücü var. Bu hesapta efsane. Hemen bunu da yopmailimi şuraya koydum. Sanırım bir de kostümü vardı. Onu da koyarım. Arkadaşlar, üçüncü yopmail hesabımız hemen şurada çıktı. Arkadaşlar, bu hesapta da bir efsanevi var. Üçüncü yopmailimize geçelim. Arkadaşlar, dördüncü yopmailimiz hemen şurada yine çıktı. Bu hesapta da bir efsanevi var. Hatta sanırım bunda Amber vardı. Ona göre gidip bakabilirsiniz. Beşinci yopmailimize geçelim. Arkadaşlar, beşinci yopmailimiz de yine burada çıktı. Bunda Spike ve Sprout var. Kaçırmanızı istemem. Çok güzel bir hesap bence. Bu video bu kadardı. Videoyu bak, o kadar emek veriyoruz. Bir beğen, bir de abone ol kanala. Bizi çok mutlu edersin. Gönlünden kopan da bir yorum edersen çok mutlu olurum.